İbrahim Tatlıses torunlarıma ve gelinime dua edin diye yalvardı. İdo'nun ikizleri erken geliyor. Yasemin Şefkatli acil olarak ameliyata alındı. İkiz dedesi olmak için gün sayan Tatlıses aldığı haber karşısında resmen şok oldu. Gelini Yasemin Şefkatli'nin hastaneye kaldırıldığını duyan İbrahim Tatlıses ve Derya Tuna hastaneye koştu. Her şey evlatlarım için dedi. İbrahim Tatlıses'in Derya Tuna'dan olma oğlu İdo Tatlıses'in yeri diğer evlatlarından farklı olduğunu sevenleri çok iyi biliyordu. Yıllarca Ahmet Tatlı ile sorunları olan ve Dilan Çitak bile zaman geçtikten sonra kabullenen İbrahim Tatlıses, Derya Tuna'yı başka bir sevmişti. Bu yüzden çiftin meyvesi İdo Tatlıses, İbrahim Tatlıses'in yanında göz bebeği olarak büyüdü. İdo'nun her daim yanında olan Tatlıses, İdo'dan maddi manevi desteği hiçbir zaman esirgemedi. Oğlunun evlilik kararı almasına da çok sevinen sanatçı, gelin Yasemin Şefkatli'yi çok sevmişti. iki bin yirmi bir yılında Yasemin Şefkatli ile dünya evine giren İdo Tatlıses, karısının ikizlere hamile olduğunu duyunca bayram havası yaşamıştı. İki müjdeyi bir defada alan çift, bir de ikiz erkek bebek beklediklerini açıklamıştı. Bebekleri doğmadan isimleri bile hazırdı. Bir oğluna İbrahim Tatlıses'in ismini vermek isteyen İdo, diğer oğluna ise kayınpederinin ismini yani Sinan ismini vermeye karar vermişti. Anne ve baba adayı olarak heyecanla bebeklerini kucaklarına almak için gün sayan çiftten maalesef az önce hem güzel haber hem de korku verici bir haber gelmişti. Yasemin Şefkatli'nin evde aniden rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldığı öğrenildi. Bebeklerin dünyaya gelmek için acele ettikleri ortaya çıktı. Doktorların yaptığı açıklamada Yasemin Şefkatli'nin erken doğum riski olduğunu söyledi. Haberi alan İbrahim Tatlıses çok ağladı ve sevenlerinden dua istedi. İdom bebeklerini sağ salim kucağına alsın diyen Tatlıses, oğlum bebeklerini bile beklerken saçı beyazladı. Rabbim ona acı göstermesin diye dua etti. Ve aradan geçen kısa bir süre sonra acil olarak ameliyata alınan Yasemin Şefkatli'den müjdeli haber geldi ve çocuklarının sağ salim doğduğu öğrenildi. Rabbim hepsine hayırlı güzel ömürler nasip etsin. Tüm çocuklarımızı korusun diyoruz.